Arkadaşlar kanalıma bu sefer inanılmaz arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar P U B G'nin arkadaşlar konsolunu oynayacağız bakalım. Elimizde de bunları taktık arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Videomun öncesinde başlamadan önce like atmayı, abone değilseniz abone olmayı benim çok seviyorum arkadaşlar. Şeyi çıkardım arkadaşlar, bunu çıkardım arkadaşlar mecburen arkadaşlar. Çünkü bu arkadaşlar böyle takıyoruz yani, şöyle oynuyoruz yani. Bu şeye yarıyor arkadaşlar ama bu biraz telefonumu çiziyor diye arkadaşlar çıkardım. Arkadaşlar onun için kusura bakmayın arkadaşlar, video başlamayacağım. Like, merhaba, değilseniz abone olmayı, her şeyi beni çok seviyorum. Başlayalım arkadaşlar. Sadece Erangel oynamayacağız tabii ki arkadaşlar. Godzilla'sız olmaz bunlar. Arkadaşlar. Video başlamayacağım. Like atmayı, abone değilseniz abone olmayı, her şeyi beni çok seviyorum. Başlayalım. Sesini açıyorum. Oyunun şöyle bir zorluğu var arkadaşlar. Nasıl desem arkadaşlar. Şu an ben arkadaşlar bayağıdır oynadım arkadaşlar. Zeroscope yani böyle arkadaşlar yapmak için arkadaşlar bakalım. Bayağıdır oynadım çünkü arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle yapmayı planlıyorum ben. Şuradan şuraya gitsek, Godzilla'yı da takip etsek arkadaşlar. Buradan böyle alan nasıl olsa buradan daralırsa bunu öldürmeyi düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah planım olur. Hemen ölmezsek. iki bin dört yüz. Arkadaşlar ben bu oyunda hiç drop koşmayacağım arkadaşlar. Yani dropla hiçbir alakam olmayacak yakından uzaktan arkadaşlar. Sadece tek derdimiz Godzilla olacak arkadaşlar. Hem Godzilla hem de konsol. İnşallah araba buluruz arkadaşlar. Araba bulmazsak zor gideriz biraz. Bu Pochinki'nin yollarında vardır hep bence. Sesini açacağım arkadaşlar. Burada şimdi çok ses çıkarıyor. Arkadaşlar ben hiç G F X kullanmıyorum. Bazı arkadaşlar G F X kullanıyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar G F X kullanmıyorum. Kullansam herhangi bir yerde gözükürdü. Arkadaşlar ama G F X bir kere deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım olacak mı? O araba mı ki? Sesini açıyorum arkadaşlar. Sesini açıyorum arkadaşlar. Bakalım araba inşallah bulabiliriz. Haydi bakalım. Arkadaşlar arabayı inşallah buluruz. Çünkü ben oraya kadar yürüyerek gitmem imkansız. Orada ne gördüm? Go-kart. Yetişebil biraz kötü gibi oldu. Bunu oradan öldürürüz arkadaşlar. Elim değecek arkadaşlar, kusura bakmayın.
Ya. Arkadaşlar az sonuna kadar inşallah bize gelmez o. Lütfen Godzilla abi ya vurma ya. Vurma inşallah. Godzilla abi vurma. Lütfen ayağının tırmanı bunu. Patlattın altın olsun vurma. İnşallah vurmaz. Çok az kalmıştı arkadaşlar. Alana alana. Koş koş koş. Arkadaşlar hiç savaş çıkmasını istemiyorum. Güzel güzel, çok güzel, tamam. Buna da şükür arkadaşlar, yetinelim her şeyde. Alan mı? Alan mı? Anlamadım. Lütfen M yedi. Ne bileyim arkadaşlar, şu an içimden çıkan oldu hemen bir. Sırt çantası yok nedense. Vallahi alabildiğimiz bu kadar arkadaşlar. Çanta ihtiyacımız var. Şu an artık takip etmemize gerek yok arkadaşlar ne dersin? Ya alamıyorum şu an. Çantam yok. Ya çantam yok ya. Şu an sevinemiyorum, niye çantam yok? Arkadaşlar. Çantam yok ya. Çantam yok. Şu an nefret ettim şu an yani. Bizim acilen bir çantaya ihtiyacımız şart. Neyse hadi gidelim. Ay çantasını arkadaşlar ya. Şimdi nasıl bunu öldüremeyiz arkadaşlar bu. Önce hangisini öldürürüm? Alanımız bol. Buradan loot yapalım. Çanta çıkmazsa arkadaşlar ben bunu öldüremem. Evet.
Evet. Arkadaşlar inşallah çanta buluruz. Ne diyeyim. Seviye üç kask güzel oldu yani. Şimdi genellikle hep kelleden yediğimiz için. Bir tane çanta bulamayız mı ya? Bir çanta yaz. Birinci seviyede olur. Yok arkadaş. Bir çanta ya. Arkadaşlar böyle giderse hiçbir şey alamıyoruz. Şu an bu ne bileyim. Arkadaşlar hani bu arkadaşlar A V M bulmuşsunuz da mermisini alamıyorsunuz gibi oldu. Tekrar basalım. Çalış. Ya çanta çanta. Ya. Lan çanta yok çanta. Ya bu P U B G şu an beni sinir etmek mi istiyor arkadaşlar, ne bileyim o kadar kişi. Tamam da ya. Nefret ettim artık arkadaşlar ya. Lan araba yok araba. Ne arabası ya arkadaşlar, kafamı kaldı. Arkadaşlar sevinemiyorum şu an. Hiç sevinemiyorum gene de. Kocaman haritada çanta yok. Şükür. Allah'ım çok teşekkür ederim P U B G Mobile. Vallahi arkadaşlar drop umurumda değil şu an benim gözümde. Bakalım ben drop'a. Drop yakınsa alırım, yakın değilse hiç öyle. Benzin ihtiyacımız olacak. Uzağa atlatacak arkadaşlar, zaten göremiyoruz. Hadi arabaya gidelim. O M yedi mermisi neredeydi ama ya O M yedi. Ne keşke kaybetmeseydik. İyi öldürüyormuş. Of şükür. A K'nin sanki buradaydı gibi geliyor. Al al al. Hoş sargı bezi. Ölürsek neyle saracağız? Güzel oluyor arkadaşlar üç x'i.
Arkadaşlar bu kadar mermiyle yani örümceğin yanına gitmek çok akıllıca mı bilemiyorum. Orada A K mermisi vardı belki. Şu an bizim hem A K mermisi hem de mini oldu. Çok güzel, buydu buydu buydu. Oh, tamamdır. Çok güzel, hadi gidelim. Bu maviyi öldürebilecek miyiz ama arkadaşlar ben bundan ne bileyim çok da emin olamadım. Önce o yeşilliyim ama alan. Hiç gitmeyelim oraya çünkü ölürüz şimdi, burada alan var. Ha bakın kırmızı oldu zaten. Herkes drop peşinde koşacak, bize bunu almıyor. Şu oldu arkadaşlar. Bizden önce birileri öldürmek mi istedi acaba? İnşallah şey çalışır, ben ne diyorum. Sadece bir tane değiller. Bunun bir tane kırmızısı vardı benim bildiğim arkadaş. Bize geliyor. Arkadaşlar az sonra ses kasılımı olacak. Bize mi geliyor? Bize mi? Kırmızı vardı arkadaşlar burada benim bildiğim. En son oynadığımda kırmızıyı öldürmüştüm ben. Buradan sıkarsak oyun en azından. Kulakta olan arkadaşlarımız kusura bakmayın. Ya Allah. Hadi bakalım. Dişe diş kana kan kardeş. İkili ikili gelmeyin de. Biraz buradan destek alacağım, kusura bakmayın. Kaç. M yedi mermisi inşallah bulurum.
M yedi, M yedi, M yedi, M yedi, M yedi. Bir şey üç kere söyleyince olurmuş. Yes. Arkadaşlar öbürü bitti zaten. Kar doksan sekiz mi? Ne dedin sen? Çok teşekkür ederim. P U B G Mobile. Buradan teşekkür ediyorum. Reklamını yapalım arkadaşlar. P U B G Mobile indirin arkadaşlar. Çok güzel oldu arkadaşlar. İki tane ağrı kesici alalım. Üç mü? Arkadaşlar bence ekstra kalan ağrı kesici. Red Bull'umuz da var arkadaşlar. Red Bull. Kanal kanallar var. Aklıma şey geldi biraz. Şunu indiriyorum ben. Gel bakalım. Bence biz bununla boşuna zaman kaybı. Çok iyi açtık zıplama zıplama kadar. Bas gel bombayı. Durun bekleyin. Nazar elimize patlamasın. Oha! Allah rahmet eylesin. Örümceğe Allah rahmet eylesin dedik ya arkadaşlar. Az önce biz ölecektik. Çok az kaldı. Benim ihtiyacım yok ki ya. Bir dakika bir dakika arkadaşlar, ne yapacağım biliyorum. yüzde doksan dokuz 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 zekamı kullanacağım. Bir dakika, şimdi biz bunu harcayacağız ya arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi biraz saçma gelecek bazı arkadaşlar ama. Alalım. Şimdi bunu bırak. Min on dördü alsam. Arkadaşlar yani en azından beş elli altı harcamış olurum. Bu mermiyi bitirelim bari. Çıkar kelleyi. Ölecek arkadaşlar. Boşuna arkadaşlar. Ya canım gidecek.
Evet arkadaşlar, ne diyelim? Bildirecek bir şey yok arkadaşlar. Ön tekrar. Nerede ikiydi ki o? O evin içindeydi. Doğru ya. Nereden bakıyordu ki arkadaşlar? Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi bir videoydu arkadaşlar. Şahsen yirmi dokuzuncu olduk. Ne bileyim arkadaşlar, pusu tarafından öldürmekten nefret ederim arkadaşlar. Pusu yapanları da hiç sevmem arkadaşlar. Şahsen beş artı artı beş. Bu da iyi arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kaç kill almış? Sadece bir kill almışlar arkadaşlar ama arkadaşlar bir acık iki de bayağı örümcek öldürdük. Arkadaşlar gördüğünüz gibi jiroskopla oynadık arkadaşlar. Video beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı arkadaşlar. Videomuz bence arkadaşlar kısa oldu diyeceğim ama arkadaşlar zaten on üç dakika olmuş arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay, hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şey videolarına çekeceğim artık arkadaşlar. Bu artık chat, met gibi arkadaşlar. Video beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Zaten kontrollerimi de durun göstereyim hemen. Bakın arkadaşlar işte buradan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlarımız için arkadaşlar. Üçüncü şahıs arkadaşlar. Bura. İstediğiniz buradan ayarlayabilirsiniz zaten. Arkadaşlar bir kere jiroskop deneyeceğim arkadaşlar. Jiroskop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben buradan denedim. Gördüğünüz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Video beğenseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı. Hepinizi çok seviyorum. Öbür video kadar görüşürüz. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay.